En son suların altında kalmıştı. Gidem şelalesinde. Ay arkadaşlar ben size dedim. Eğer şey olursa, delik olursa damlar diye ve bir sürü delik var. Böyle elime damlasın. Bakın. Su. Şurada da şelale akıyor. Yerleri görmeniz gerek. Su su su. Daha demin geçen yerlerde su şeyinden geçti. Ve her yerim şu anda su oldu. Aa, ayağıma su damladı.
Hadi gel.
Geri gidiyoruz. Her yerden su. Şimdi birazdan gideceğimiz yeri göstermem gerek. Korku. Herkes burada.
Niye su dönüyor Ayşe değil mi? Geçince
Herkes burada video çekiyor bu arada. Aa!
Ay
Hiç sevmediğim şey ayaklarımın ıslanması. Oh geldik şükür. Şükür. Ya şükür dışarı çıkınca gerçekten şükür diyeceğim. Sürpriz. Annemler oturacak. Ben de güzelce size etrafı göstereceğim. Bank bir yerlere oturacak. Kafe yani. Ben de çıkar etrafı size güzelce gezdiririm. Nerede? Geçtiğimiz yerlerden geçiyoruz zaten. Kapatıyorum. Gittiğimizde hiç geri açarım. Buraları kaygan diye şu sarı şeyleri koymuşlar galiba. Her an düşersek şöyle şuralara tutunabiliriz diye. Bayağı kaygan gerçekten. Hatta şu çomak olan yerde şu bayağı kayganmış. Ben oradan geçmeyi düşünüyorum. Bir bakacağım, ben buradan geçmiştim. Burası kaygan diyorlar. Ben bence o kadar da kaygan değil. Zaman gidiyor. Bu arada beşinci videoda ben şey yaparım. Size gösterebilirim. Annemler oturduğunda. Yani ben bayağı kişi olur diye düşünmüştüm ama yine az.
Baba. Bak orada kaygan.
Beşinci videoda açacağım artık. Annemin işi var. Hatta gideceğiz.
Al.